Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kankamla ülke kuruyoruz. Sen ülkene gitsene, neden benim ülkemde duruyorsun? Sen git.
Tamam tamam ya.
Git.
Allah Allah.
Git.
Tamam.
Allah Allah.
Allah Allah. <laughs> Asıl sen Allah Allah.
Allah Allah sana Allah Allah.
İsmini söylesene ki. Evet arkadaşlar.
Kanalın ismi ya zaten
Evet arkadaşlar. Bu videoda ben de varım. Ne Emir Öz kanalı. Evet.
evet.
Beni bilenler vardır. Ben de varım bu videoda.
Evet Emir. Ding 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 ding.
Ne yapıyorsun? Nerede şarkı mı dinliyorsun?
Dur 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 dur. Bir dakika. Evet dur, izleyicilere bir şey söyleyeceğim izleyicilere. İzle. Arkadaşlar Melihleri trolleyeceğiz. Sessiz olun çünkü Melih buradan Melihleri trolleyeceğiz. Geldim.
Ya kanal mı banlayacağım değil mi?
Ne?
Kanal mı banlayacağım?
Kanalı nasıl banlayayım? Hacker mıyım oğlum ben?
Ya.
Bitti. Dur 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 dur. Bitti. Bitti. Ben çıkamadığım için senin sarmaşıklarından gideceğim. Çıkamam ben çünkü benim yerime çıkma yeri yok.
Tamam. Bak bunu bu işareti kullan. C bizim ülkemize bir yakındır.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Ne?
Bir dakika falan değil mi?
Yok.
Evet arkadaşlar. Ha dur de devam edelim.
He.
Ben sen aa ülkene girdim.
He. Ülkene girdim. Git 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 git. Of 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 of.
Hı, sen yakınlaşsın. Ee,
Yakın değilim ki oğlum. Nasıl yakın değilim? Nereye gittin? He, denizde misin oğlum sen? Gizli bir yere girdin sandım. Aşağıdasın ya. İsmi ortada gözüküyor.
ha, neyse. Yüzüyorum ben.
<laughs> Ne haber oğlum? <laughs> Nasıl gidiyor ya?
Neyse.
Ben ülkemde geziyorum. Ben buzullara gittim şu an. Buzullarda geziyorum.
A D D'ye gidiyorum ben de.
Ha.
Ben A D D'ye gidiyorum.
Arkada gidemiyorum ki iki kişi olduğumuz için.
Değil mi?
Evet.
Oo! Tamam ben biraz maç yapacağım. Ben biraz anarşi yapacağım. Benim evim anarşi yapıyor.
Oğlum ben yine denizde yüz yüzüyordum ya. Unuttum yine senin yerine çıkıyorum.
Ben evim.
Tamam.
Zıpkı. Zıt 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 zıt.